Başlamaya hazırım. Sakıncası var mı Mia? Ne tatsız bir sürpriz. Senin için üzüldüm Suzy. Baharatlı yemeklerden nefret ederim. Beni hep hasta eder.
Oh.
Gülmeyi kes Mia. Baksan iyi olur. Kinder sürpriz.
Mmm, yummy.
Ne şans ama. Aman tanrım. Çikolataya bayılırım. Dünyada bundan daha lezzetli bir şey olduğunu sanmıyorum. Suzy, kapa çeneni ve kenara çekil. Ama ne yapmam gerekiyor? Bu acı biberi yemek istemiyorum. Belki çikolata bunu düzeltir ve tadını çok daha iyi hale getirir. Kontrol etmem gerekecek. Bir saniye. Acele etmeyeceğim. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Çikolatayı öylece yalayamazsın. Hepsini yemelisin. Buna izin vermeyeceğim biliyordum. Pekala bak. Bunu ter dökmeden kolayca yapabilirim. Olamaz. İçim yanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika, o zaman benim korumaya ihtiyacım var. Daha fazla kendimi tutamıyorum, yanıyorum. Ateşi diğer taraftan üfleyebilir misin Suzy? Üzgünüm, kendimi kontrol edemiyorum. Şimdi bir içeceğe ihtiyacım var. Bu çok daha iyi hissettiriyor. Anne rahatlama. Ay her şeyin bittiğine inanamıyorum. Çok sevindim. Neden gülüyorsun Suzy? Yüzün iyisi içinde. Umarım böyle daha iyidir. Ay hayır, böyle iyi değil. Çikolatam eridi. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Ne fark eder?
Oh.
Artık eskisi gibi olmayacak. Ay canına, hediye gibi duruyor. Bu harika. Bak, bir tane daha Kinder sürpriz var. Harika. Hemen ambalajı çıkarmalıyım. Bu daha iyi. Şimdi bütün gereksiz şeylerden kurtulacağım ve çikolata çeşmesine batacağım. Eminim daha lezzetli hale gelecek. Ay bana da ver. Ay hayal bile etme. Sen bir çikolatayı mahvettin ve artık olmaz.
Mmm.
Çok cimrisin. Yeni yemekler ne kadar heyecan verici. Hadi onları birlikte keşfedelim. Bak, Popit. Harika görünüyor. Kendiminkine ilk dokunan ben olmak istiyorum. Tuhaf. Düğmeler çalışmıyor. Anlamıyorum, bozuk mu? Bilmiyorum, daha yakından bakmayı dene.
Hmm?
Ya işte tam ortasından deldim. Şimdi burada bir delik var. Çok garip. Bu arada Popit'in çok güzel kokuyor.
Oh.
Yalamaya çalışacağım. Vay canım, bu marmelat. Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz. Eminim sen de benim popitimi yiyebilirsin. Neden bir ısırık bile alamıyorum? Bu çok zor. Dişlerimi kıracağım. Ha, bu acıttı. Yüzüme vurdum. Bir dahaki sefere her şeyi ağzına atma. Üzgünüm. Saçmalıklarla dikkatimi dağıtacak zamanım yok. Şimdi marmelatımı yeme zamanı.
Çikolata ona öncekinden daha iştah açıcı yaptı. Tadı harika. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım.
What?
Bunu ben de isterim Mia. En azından bana küçük bir parça ver. Hayır. İşte biliyordum. Sadece oturup oynamamız gerekecek. Bekle. Sanırım bir şey buldum. Popetimin üzerine çikolata dökmeyi deneyeceğim. Eminim bundan iyi bir şey çıkabilir. Hey, nereye gidiyorsun Suzy? Çikolatanın sertleşmesi için buzdolabına koymam gerekiyor. İşte bu harika. Şimdi biraz bekleyeceğim. Sanırım hazır.
Hmm.
Ay, çıkarabilirim. Harika. Çikolata hazır. Yakında tadına bakabileceğim. Nereye gittin Suzy? Bir dakika içinde anlayacaksın. Popetimi çikolatayla doldurdum ve buzdolabına koydum.
Wow.
Bak nasıl bir bar yaptım. Bu harika. Sanırım biraz daha çikolata eklemenin bir zararı olmaz. Deneme vakti geldi. Daha fazla dayanamayacağım. Tadı şahane.
What?
Eminim çok güzeldir. Denememe izin verir misin? Yapmayacağını biliyordum. Seni aç gözlü. Sorun değil.
Oh.
İstediğimi alırım. Üzgünüm Suzy. Bu popit artık benim. Ay ne kadar güzel.
What?
Sadece zorlamaya ve basmaya devam etmek istiyorum. O kadar bağımlılık yapıyor ki kendimi alamıyorum.
What?
Parmaklarım kendileri tuşlara basıyor. Senin zaten ihtiyacın yok. Ver bana. Ver onu bana. Yırtacaksın. Ne yaptın? Yırttık onu.
No!
Suzy neredesin? İşte mahvoldu. Onu almamalıydın. Hepsi senin suçun. Ama yarısı da fena değilmiş. Belki de haklısın. Kullanılabilir. Harika çalışıyor.
Hmm.
Açmak için sabırsızlanıyorum. O zaman gidelim. Bu bir mısır koçanı mı?
What?
Belki daha şanslı olursun.
Okay.
Çubukta dondurma.
Yummy.
Haklıymışsın.
Wow.
Hayat neden bu kadar adaletsiz? Keşke senin yerinde olsaydım. Sana ısmarlayabilirim.
Yeah!
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun Mia? Hiç komik değil. Bence çok iyi. Sadece biraz eğlenmek istedim.
Wow.
Dondurmamı alamayacaksın. Çok lezzetli. Çikolatayla harika gidiyor. Ne kadar güzel oldu. Keşke tadına bakabilseydim. Yardımlı olmadan yapabileceğimi söylediğimi sanıyordum. Harika gidiyorum. Çikolata kaplı dondurma yemek konusunda tam bir ustayım. Sanırım seni yenerdim. <laughs> Sence burası biraz serinlemedi mi?
What?
Hareket edemiyorum. Hey, senin neyin var Mia? Garip, hiç tepki vermiyor. Vay canına, donmuş. Güzel, bu benim için iyi. Dondurmanın tadına sonunda bakabilirim. Artık beni kimse durduramaz.
<gasps> Harika görünüyor. İnan bana Mia, ben senin kadar iyi şekilde dondurmayla başa çıkabilirim.
Hmm.
Sen benden daha fazlasını alacaksın. Bana mı öyle geldi yoksa bir şey mi söyledin? Üzgünüm, hiçbir şey anlaşılmadı. Şimdi seni ısıtacağım. Eminim bu bana yardımcı olacak. Nasıl? Daha iyi mi? Ah, hareket edebiliyorum. Bu ne kadar güzel. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Suzy. Hayır, dondurmam. Onu yemişsin. Bunu küçük bir yardım ödülü olarak kabul edelim. Ah, işte böyle. O zaman o iğrenç mısırı da yemelisin. Belki çikolata onu lezzetli yapar. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şimdilik oldukça iyi. Ama pek iyi değil. Ee, tüm tadı hissettim. Neyin peşindesin Suzy? Mısırdan lezzetli bir şey yapmak aklıma geldi. Bunun için tahıllara ihtiyacım olacak. Gerisini atabilirim. Ama neden bir tavaya ve tencereye ihtiyacın var? Hala anlamadın değil mi? Patlamış mısır yapmak istiyorum. Bunun için de mısırların uygun şekilde ısıtılması gerekir. Ah, yüzüme uçuyorlar. Bunun olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, artık kapatabilirsin. Harika, harika bir plan. Bunu seveceğini biliyordum. Mısırı bu şekilde eskisinden daha çok seviyorum. Eksik olan tek şey tatlı çikolata kreması. Bunu hemen düzelteceğim. Ne kadar güzel. Çikolata müthiş bir şekilde yayılıyor. Şimdi tamamen hazır ve tadına bakabilirim. Eminim lezzetlidir. Ah evet, daha fazla istiyorum. Suzy, sana en iyi arkadaş olduğumuzu hatırlatmama izin ver. Yani sana bir şey mi ısmarlamam gerekiyor? Pekala. Yakala. Ama atamıyorsun. Daha iyi nişan al. Hiçbirini yakalayamıyorum. Pardon, benim gözlerim iyi görmüyor. Sen isabet ettirmeye çalışmıyorsun bile. Sadece çok yoruldum. Patlamış mısırımı ver, tamam. Senin yardımın olmadan yiyeceğim. Hayır ver, onu bana ver. Hayır, o benim. Onu düşürdün. Ağzınla yakalaman lazım. Ne kadar harika. Bu hiç adil değil. Bence her şey eşit olacak. Patlamış mısır bana, kovası sana. Yeni güzellikler süper. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Vay canına, Coca-Cola fena değil. Kesinlikle. Şansın sana gülümsedi.
Hmm.
Seninkini çok merak ediyorum. Brokoli mi? Yapma bunu. Kola istiyorum. Ezik, kabul et. Benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Hiç de dalga geçmiyorum. Sadece başarıma seviniyorum ve çikolatayla kolamı hayal ediyorum.
Okay.
Şimdi zaman kaybetmeyeceğiz.
<gasps> Ne kadar ferahlatıcı bir tat. Süper. Yeni bir şey hissetmenin ve çikolata eklemenin zamanı geldi. Hiç şüphe yok ki içeceğimi daha da güzelleştirecek. Harika. Şişe yine dolu. Neden bir şey akmıyor? İçecek çok koyulaşmış gibi görünüyor. Bir şey yok. Çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapacak gücüm var. E nerede? Hey, ne oldu? Iskaladım ve ağzıma girmedi. Yüzüm kirlendi. Ne kadar pasaklısın. Bu herkesin başına gelir. Büyütülecek bir şey değil. Vay canına, çok lezzetli. Son damlasına kadar hepsini yalamaya hazırım. Vay canına. Gerçekten buna değecek gibi görünüyor. Bana da verir misin? Yok artık, brokolin var. Hadi. Bana başarısızlığımı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım. Brokoli çok kötü kokuyor. O berbat kokuyu engellemek için hemen biraz çikolata koymam gerekiyor. Ay, işe yaramadı. İğrenç. Asla kimseye tavsiye etmem. Bana baskı yapma. Sonuna kadar gitmen gerekecek. Tamam, ve ısrar ediyorsan tamam. Ama inan bana bundan iyi bir şey çıkmaz. Anneciğim, bunu ağzıma koymaya korkuyorum. Çabuk olsan iyi olur. Belki bu şekilde korkunç şeyin tadını almam. Yine de iğrenç. Çok fazla kaldı. Hemen bitirmem gerekiyor. Dürüst olmak gerekirse senin için biraz üzülüyorum Suzy. Ama bu bana yapmak istediğim şeyleri yaptırmana engel değil. Kurallar böyle. Sızlanmayı kes. Bu kadar. Bu son kısımda. Oldu mu? Vay canına, su aygırı gibi bir göbeğin var. Hayır. Şimdi bir şeyler olacak. Kes şunu Suzy. Havayı mahvetmeyi bırak, boğulacağım. Özür dilerim.
Herkese merhaba, başlıyoruz. Kahramanlarımızı tamamen unutmuşum. İşte geldiler. Tam zamanında pekala. Önce kim başlıyor? Ben hazırım. Benim seçimim bitti. Çok cesurca Miranda. Bu değerlendirilmeli. Bir kase sakız alıyorsun. Onları kendimle isterdim ama kurallar böyle, bu senin. Orada ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Vay be, güzel kokuyor. Sanırım bu sakız. Doğru, yanılmadım. Ne kadar tatlılar. Tıpkı sevdiğim gibi. Hoşuna gideceğini biliyordum. Tadını çıkar. Ben de Emma'ya gitmeliyim. Bir seçim yapmaya hazır mısın? Evet, sadece gözlerimi kapatıp düğmeye basacağım. Peki, iyi bir strateji. Bu sefer seni hayal kırıklığına uğratmadı. Sütle kahvaltını katlıyorsun.
Ah, ne kadar soğuk. Sanki buzlu bir duşun altındaymışım gibi. Bu ne? Vay canına, sütlü kahvaltı süper. Buna bayıldım. Deneme zamanı. Hmm, bir bardak aldım. Çok iyi oldu. Çok sevindiğini görüyorum. Bu beni mutlu ediyor. Pekala, artık Miranda'ya gitme zamanı. Burada ne durumda? Her şey harika gidiyor. Gerçi çenelerim biraz yoruldu ama bu boş şey. Önemli olan benim sakızım, çok fazla sakızım olması. Ve ondan baloncuklar yapabilirim. Bence gayet iyiyim. Ne kadar büyük olduklarına baksanıza, harika. Ve tadını aldım. Artık beni durduramayacaksınız. Bir kutu çok güzel oldu. Harika görünüyor. Ya tüm baloncukları alıp ve yine bir büyük bir top yaparsam ne olur? Evet, böyle harika. Ah, güzel oldu. Nereye gidiyorsun Miranda? Mücadelemiz daha yeni başladı. Dur, hemen yerine dön. Anlamıyorum, burada neler oluyor? Miranda sadece uçtu. Onu geri getirmek için bir şeyler düşünmeliyiz. Bana yardım edebilir misin? Şimdi her şeyi yapacağım. Aa, neler oluyor? Toplarımı kim yiyor? Hayır, düşüyorum. Planın işe yarayacağını söylemiştim. Teşekkürler Emma. Sen bir dahisin. Miranda, yerine dön. Sanırım iyileşmesi için zamana ihtiyacı var. Galiba kuşları duyuyorum. Bu sefer kim başlayacak? Miranda, sen alabilir misin? Tamam, düğmeye basmaya hazırım. Aferin sana. Ödül olarak bu harika peyniri alıyorsun. Ne kadar muhteşem kokuyor. Ya bir dilim tatmaya hayır demezdim. Ay, çok acıtıyor. Bu ne? Yeter. Daha yakından bakacağım. Peki, mutlu musun? Çabuk dene. Dürüst olmak gerekirse peynirden pek hoşlanmıyorum. Umarım bu güzel olur. Evet, güzelmiş. Teşekkürler. Hoşuma gitti. İyi olan her şey iyi biter. Ama Emma için her şey daha yeni başlıyor. Vay canına, düğmeye çoktan basmış. Cesurca. Emma, sadece senden rica ediyorum, endişelenme, sana özel bir şey geliyor. Bunlar fareler. İtiraf etmeliyim ki onlardan kendim çok korkuyorum. Hadi hemen kutuya gidin. Sizinle uzun süre yalnız kalmak istemiyorum. Hadi çocuklar. Birisi benim üzerimde sürünmesini hissediyorum. Yardım edin. Hemen durdurun şunu. Üzgünüm Emma, bunlar oyunun kuralları. Farelerden korkuyorum. Ya çıkın üzerimden. Hoşlanmıyorum sizden. Dayan. Zihinsel olarak seninleyim. Bu yeterli değil. Acele edin, çıkarın beni. Daha önce peyniri çok hafife almıştım. Görünüşe göre lezzetli olabilir. Sanırım Emma'nın çığlıklarını duyuyorum. Belki acıkmıştır. Bu da ne böyle? Artık düğmeye basmadım ki. Vay canına, peynir. Bu çok tam zamanında. Fareler onun dikkatini dağıttı. Affet beni Emma.
İşte yeni turun başlangıcı. Miranda, buradaki en cesur sen olduğunu biliyorum. Başla. Aferin sana, seçimini yaptın. Sana hak ettiğini vermek için acele ediyorum. Umarım bu yeşil balcıktan hoşlanırsın. Çok iyi uzanıyor. Süper. Onu teslim etmem gerektiğini tamamen unutmuşum. Lütfen Miranda, al şunu. Rahatlamana yardımcı olacak. Ya bununla oynamak çok güzel bir şey. Ey, bu da ne böyle? Bir çeşit yeşil şey. Sadece iğrenç. Bir saniye. Oldukça güzel kokuyor. Anladım. Bu bir oyuncak. Onunla oynamayı seviyorum. Bu çok rahatlatıcı. Çok hoş bir şekilde uzanıyor. Harika. Sanırım ya ne kadar uzun süre sürdü bu. Sanırım kalanları kavanozuna kendim çıkaracağım. Teşekkürler. Ya benim kafam. Başka bir olmasını unuttum. Ya Miranda'nın seçtiği düğmenin arkasında saklanıyordu. Bunlar da harika görünüyor. Eminim Miranda'ya kalıcı bir izlenim bırakacaklar. Bu ne böyle? Ya bunlar son değil mi? Vay be, toplar. Çok güzeller. Kaç renk var, süper. Yani onunla crunch yapabilirim. Daha fazla balona ihtiyacım var. Düşündüğüm gibi Miranda çok heyecanlı. Aynen, bu kadar çok şey almayı beklemiyordum. Şimdi kesinlikle yapacak bir şeylerim var. Ben Emma'ya gideceğim. Nasılsın? Seçime karar veremiyorum. Her şeyden hoşlanmıyorum. Ama yine de yaptım bu seçimi. Dünyadaki en iyi sabun köpükleri seni bekliyor. Onları sana şimdi vereceğim. Sabun köpüğü harika, çok güzel. Daha fazla köpük istiyorum. Elimden geleni yapıyorum Emma. Teşekkürler, bunu gerçekten çok sevdim. İtiraf etmeliyim ki kendimce heyecanlıyım. Vay canına, ne büyük bir balon. Vay canına. Sanırım kendimi onun içinde buldum. Vay be. Bu hisler kelimelerle itiraf edilemez. İnanılmaz Emma. Oraya nasıl girdin? Hey, nereye gidiyorsun? Dur. Kutuya geri dön. Miranda ne yapacağım? Emma gidiyor. Ne oldu? Çocuklar, yüksekten bakarsanız çok küçüksünüz. Endişelenme, onu şimdi geri getireceğim. Bizi terk edemez. Vay canına, tam isabet. Aferin. Yardım edin, düşüyorum. Ay, çok acıyor. Umarım iyidir. Sanırım evet. Biz harika bir takımız. Ve yine bir seçim yapmamız gerekiyor. Bol şans Miranda, hazır mısın? Evet, umarım yine şanslı olurum. Bunu sana garanti ediyorum. Yine düğmeyle hata yapmadın. Keşke burada kaç tane oyuncak olduğunu görebilseydin. Eminim onları seveceksin. Al şunu. Hepsi senin.
Ya yumuşak bir şey. Vay canına, oyuncaklar hepsi çok güzeller. Onları sıkmak ve kucaklamak istiyorum. Oyuncak benim en sevdiğimsin. Pekala, Miranda memnun oldu. Pekala, siz de bana gelin. Çok tatlı görünüyor. Gerçekten çok iyi. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Kesin bir ateş yapmaya hazırım. Umarım sezgilerim beni hayal kırıklığına uğratmaz. Yakında öğreneceğiz. Gerçekten bir şey alıyorsun. Bir makine alıyorsun. Vay canına, joystick. Acaba onunla ne yapacağım? Hareket ettirmeye çalışacağım. Bir şey olur. Oyun başladı. Dikkatli ol. Her şeyi anladım. Oyuncakları kutudan çıkarmam gerekiyor. O zaman iyice çalışmam gerekiyor. Miranda, sıra bende. Üzgünüm. Bu da ne böyle? Neler oluyor? Vay canına, çok iyisin Emma. Ve bu sadece başlangıç. Yakında tüm oyuncaklar benim olacak. Al şunu Emma. Sakın bana dokunma. Ben bu şeyden korkuyorum. İşte ne yakalama Emma. Ben sana hayranım. Devam et. Durmayacağım zaten. Yeni başlamıştım zaten. Benim en sevdiğim ayımdı. Yani zafer benim. Tüm oyuncakları çıkardım. Ya oyun devam ederse? Yeter mi? Artık oyuncak kalmadı. Oh, hayır, sanırım ben de yakalandım. Bırak beni Emma. Yeter. Oyun bitti. Miranda, seni kurtaracağım. Dayan. Vay canına, sanırım hepsi bitti. Of ya, kumandam kırıldı. Lanet olsun. Çok fazla oynadın Emma. Ne var ya? Bu iş bitti. Küçük bir yumurta aldığım için ne kadar şanslıyım. Yumurta neden bu kadar büyük? Aa, korkunç. Görünüşe göre Vita çok şanssız. Gülmeyi bırak. Hadi Casey, yumurtanı ye. Hayır Alex, sen ye. Yumurtayı sallayalım. Isırmaya çalışacağım. İşe yaramıyor.
Okay.
Tamam ya. Olmadı işte. Biliyor musun? Senin için bir şeyler var. Al şunu. Teşekkürler Casey. Pekala, hadi bakalım. Oh hayır, hayır. No, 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 please. Ah, ne iğrenç bir şey. Kocaman bir yumurta sarısı. Ay, şimdi kusacağım. Yüzün berbat Alex. Hadi yumurtanı ye Casey. Kolay. Bakın elimde ne var? Ne var? Öncelikle her şeyi hazırlamalıyız. Kırıyoruz.
Ve kızartıyoruz. İşte harika yumurta hazır. Vay canına. Yemek zamanı. Hmm, ne kadar lezzetli. Bitti. Şimdi senin sıran Vita. Hayır. Hmm. İçeride ne var? Tamam, burada ciddi önlemlere ihtiyacımız var. Ay ay. Vay canına. Burada kocaman bir şey gerekiyor. Ne yapmaya planlıyor? Aa, korun. Ay. Bakın içeride ne var? Aa, dikkatli ol. Vay canına. Ne kadar bir şey var. Leziz. Harika. Bir de en azından birazcık paylaş lütfen. Hmm, pekala alın. Öyle olsun. Harika. Çok tatlı. Çok tatlı. Vay canına, ne kadar güzel bir mısır gevreğim var. Bu inanılmaz, bu çok büyük. Şanssız görünüyorsun Vita. Hey, gülebildiğiniz kadar gülün. Ha, çok hoş ses çıkarıyor. Ne? Sadece bir tane mi? Tamam, hala sütüm var. Bir damla mı? Of, ne talihsizlik. Zavallı Vita. Hadi mısır gevreğini ye Alex. Ya seve seve. Harika. Oh oh oh. Şimdi sütle içelim. Evet. Çok güzel görünüyor. Şimdi hepsi aynı anda. Evet, çok güzel. Çok artık iştahsızı yemiyor. Bilmiyorum, harikaydı. Casey, şimdi senin sıran.
All right, all right, all right.
Hmm, nasıl bu kadar çok süt içeceğim? Bir fikrim var. Kuru kahvaltıyı kovaya döküyoruz. Evet. Casey'nin ne kadar çok yemeği var.
Vay be, mısır gevreği yağmuru. Yakala, yakala, mısır gevreğini yakala. Şimdi süt ekleyeceğim. Harika görünüyor. Tamam, yemek zamanı.
Nom. Nom, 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 nom.
Bu inanılmaz derecede iştah açıcı. Aynen.
Um, nom, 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 nom,
Bunların hepsini ne kadar süre yiyeceğini merak ediyorum. Bak ne kadar komik saçlarım var. Of, sonunda her şeyi yedim. Aa, ne oldu, ne oldu? Görünüşe göre birileri doymuş. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne tatlı bir pasta. Vay canına, ne kadar lezzetli ve harika bir pasta. Evet, bak Casey'nin elinde ne var? Vay canına. Ne kadar harika bir pastam var.
What? Oh.
Aa, Alex, ne kadar küçük bir kekin var. Gülün gülün. Ben pastamı yiyeceğim.
Oh baby.
Hatta bıçaklı bir çatalım bile var. Evet, çok gerekiyor. Evet, deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli. Bence bir tane daha yiyebilirim. Bu çok lezzetliydi. Hadi Vita, sıra sende. Bana uzun süre yalvarmana gerek yok. Başlıyorum. Hmm, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Ay, ne kadar özensiz bir şekilde yiyor. Hepsini yemek istiyorum. Duramıyorum resmen. Her tarafın mavi boya içinde. Hey, neden gülüyorsunuz? Pastanı ye Casey. Ya seve seve. Iı, buna bakamam. Iy, özensiz. Nefis. Yüzlerinde ne oldu? Ne oluyor? Hayır. Aa! Kendi pastası onu ezdi. Yok ya, kurtuldum. Ay. Ha, bunu da yiyebilirim. Ben de biraz deneyeceğim.